2 faktöriyel artı 3 faktöriyel artı 4 faktöriyel eşittir A olduğuna göre 48 çarpı 5 faktöriyel ifadesinin eşiti nedir? Bu türden sorularda faktöriyeli en küçük olanın parantezine alırız. 2 faktöriyel artı 3 çarpı 2 faktöriyel şeklinde yazıyorum. 4'ü de 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel şeklinde yazdım. A dedim. Hepsinde 2 faktöriyeller ortak oldu. 2 faktöriyelin parantezini alırsam burada gizli bir birimiz var. 3, 4 çarpı 3 yani 12 eşittir A. Toplayacak olursak 13, 16 etti. 2 faktöriyel çarpı 16 A ise 2 faktöriyelin eşiti A bölü 16'dır. Bu ifadeyi getirip şurada kullanacağız. 5 faktöriyeli de 2 faktöriyele kadar açacağım. 48 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel. 2 faktöriyel gördüğüm yere A bölü 16 yazıyorum. 48 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 2 3 çarpı 2 faktöriyelini A bölü 16 yazdım. 48 16 birbirinin katı tam 3 katıdır. Çarpacak olursak 5 kere 4 20, 3 kere 3 9, 20 ile 9'u çarparsak 180 A buluruz.